Arkadaşlar, herkese günaydın. Yine bir hafta sonu. Hava yine çok yağmurluydu. Sabaha karşı kesti. İnşallah bugün yağmur yağmazsa biraz iş yapmayı düşünüyorum. Yine yerler batmış. Ağaçların yaprakları dökülmeye başlamış. Toplayabilirsem, yağmur müsaade ederse yaprakları toplamakla toplayacağım. Daha sonra işte yaprakları dökülen ağaçlarda budama işlemi yapacağım. Şurada bir tane Trabzon hurması vardı. İlk önce bunun yaprağı döküldü zaten. Bugün Allah izin verirse bununla başlamayı düşünüyorum. Evet, önce merdivenimizi bir açalım. Merdiven bayağı bir kullanışlı merdiven. Bunu inşaata başlarken almıştım. Şekilden şekile giriyor. Alüminyum, paslanmıyor, etmiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle yani bu yukarı giden filizler var. Şöyle gördüğünüz gibi şu yukarı giden filizleri alacağım.
Daha sonra da diğer dallarda seyreltme yapacağım. Üst üste binen, birbirinin güneşini kesen. İşte şu dallar aşağıya doğru inmiş. Bunları keseceğim. Ya budamada öncelik şu ağacın merkezi oluyor burası. Burayı açık tutmak, buranın güneş alması. Arkadaşlar budama işleminde kullanacağım aletler şöyle yarım kollu bir kesme aleti var. Adını tam bilmiyorum. Bundan kalın dalları yani çok fazla güç harcamadan rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Şöyle çok kullanışlı kesici bir testerem var. Bunu da geçen sene almıştım. Çok memnunum. Lazer kesim bir ağzı var. Bir de şöyle el makasım var, budama makasım var. Bu da işte çok kaliteli bir şey değil ama iş görüyor. Şimdi şunları koyalım. Yavaş yavaş başlayalım. Önce şu dallardan başlayalım. Çünkü bunlar çok aşağı inmiş. Burayı kapatıyor. Dalları dibinden almamız gerekiyor. Bundan tam yanaşamadım. Testereyle alsak daha iyi olacak. Evet. Tam dibinden kesersek orayı kendisi kapatıyor. Yara yapmıyor en azından. Evet, şunu da alabiliriz. Evet. Bunu da alabiliriz.
Evet arkadaşlar, ağacı budama işlemimiz bitti. Tam köyde işlerin azaldığı bir zamana rastladık. İşte sırayla şimdi diğer ağaçlarda yapraklarını döktükçe onları da budayacağım. Yani en azından bir 15 tane filan ağaç var. Böyle yağmursuz bir gün, güzel bir gün yakaladığım zaman bunları budayacağım. Daha sonra işte Ocak ayından itibaren de yavaş yavaş seraların topraklarını hazırlamaya başlayacağız. Gübresini atacağız. Sürüm işlemini yapmaya başlayacağız. İşte cemre toprağa düştükten sonra da tohum ekme işlemine başlayacağız. Nisan 1'den itibaren de seralarımızı ekmeye başlayacağız. Şimdi sadece meyve ağaçları değil, bayağı bir fındık ağacı da var. Onların da filizlerinin alınması gerekiyor. Zaman buldukça, kendi işimden vakit buldukça bu işleri de yapmaya çalışacağım. Yalnız şu var, köyde hiçbir şey ziyan olmuyor. Şimdi fırın yaptık. Şimdi bir sürü dal budandı. Yani bunları atacak yer arayacaktık ya da bir yerde yakacaktık. Ama şimdi ne yapacağız? Bunları fırınımızda kuruduktan sonra yakacağız. Onları da göstereyim size.
Evet. Gördüğünüz gibi bir ayrı dal var. Küçücük ağaçtan çıktı bunlar. Diğerlerini hesaplayın. Hem de fırında bunlar çok güzel yanıyor. Çok güzel ısı veriyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Heh. Oğlum gel.
Dur.
Kahveyi de döktüreceksin ha.
Gel gel gel. Tamam hadi gel. <laughs>
Gel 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 gel.
Bakalım. Gel. Gel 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 canım oğlum. Bak.
Ama zararlı sana.
<laughs>
Şekerli bisküvi getirmişsin ama herhalde bir taneden ölmezsin.
Bir şey olmaz.
Heh.
Bak.
Gel be.
<laughs> Bak ya.
Ya bir rahat ver bana arkadaşım, bir rahat ver. Al. Bu da kırılmış mı, ne yapmış? Bir bak.
Biraz kırılmış gibi, evet. Ne yaptın? Bitirdin mi ağaç budama işini?
Hı.
Budayabildin mi? Bitti mi?
O Trabzon hurmasını bitirdim.
Elma. Elmaya da başlamışsın.
Elma başlamadım da orada elmalar vardı.
Başlamadın mı? O elmaları ne yaptın?
Onları da tavuklara verdim.
Oh, yesinler, afiyet olsun.
Ha, bitirmek üzereler zaten.
Afiyet olsun.
Yani hiçbir şey ziyan olmuyor.
Yesinler.
Geri dönüşüme gitti.
Geri dönüşüme direkt.
Bize yumurta ve et olarak geri dönecek.
Bugün biraz serin dışarısı.
Hı hı. Ya yağmur gösteriyordu aslında bugün de.
Yağmur yok, evet.
Allah'tan müsaade etti.
Güzel budanmış o.
Ha, işte onlar daha yapraklar dökülsün biraz da sonra.
Elmayı devam edeceksin.
Daha suyunu tam çekmemiştir onlar.
Biraz tamamlansın. Yaprakların hepsi hemen hemen dökülmüş baksana.
Evet, şimdi önce işte bir 10-15 tane meyve ağacı var. Onları budayacağım. Daha sonra da şeye geçeceğim. Bir 50-60 tane de fındık ağacı var. Onlara geçeceğim. Bu kışın filizlerini almam lazım.
Fındıkları da mı budayacaksın? Filizlerini alacaksın, doğru.
Yoksa çok kötü oluyor. Fındık toplarken sıkıntı oluyor.
Dur oğlum, dur, otur. Otur anne.
Hem de bütün verimi o filizlere veriyor.
Evet.
Fındık da gelişmiyor.
Fındık da gelişmiyor.
Ya azıcık ben yiyeyim be.
<laughs> Onun yanında bir şey yemezsin ki.
Ya
<laughs> Bak. <laughs>
dur oğlum dur. Ya ne çok nankörsün.
Gel oğlum gel. Gel Bulut, gel annene sen. Gel sen annene gel.
Hep ben yiyeceğim diyorsun ya.
<laughs> Elimi dahil etti.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs>
Elim ısırırsa ısırır mısın elim? Vallahi ısırırsın.
Isırır.
<laughs>
<laughs> Hiç belli olmaz sağı solu. <laughs>
Bu be. Dur oğlum dur dur dur.
Oy oy oy.
Babasının güzeli. Dur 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 dur.
Gel gel annem.
Dur kahvemi içeyim.
Gel diyorum da gelmez. <laughs> Onu gördü.
Bu kahve sana zararlı.
<laughs> Korkuyorum almaya. Bulut. <laughs> Annem niye yaramazlık yapıyorsun sen? Ha? Bana bak bakayım. Bak bakayım oğlum. Bana bak. Bak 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 bak.
Bunun da kuduz aşısı var.
Onun aşısını yaptırman lazım, evet.
Bunu şeye götüreceğim. Tarım İl Müdürlüğü'ne götüreceğim.
Tarım müdürüne. Onun aşısını yaptır.
Orada vurduracağım.
Diğerlerini yaptırdın herhalde de.
Diğerlerini yaptırdım.
Bir şey kaldı. Kuduz aşısı kaldı.
Bir de şey, iç dış parazit şeyi var.
Geldi mi onun vakti?
Hapları var. O da gelmek üzere.
Onları da yaptıracaksın mecbur.
Yani eğer aynı gün hepsi yapılırsa aynı gün yaptıracağım.
Ne oldu oğlum? Anneciğim dur anne. Anneciğim yapma. Hayır. Hayır annem.
Yağmur da geliyor herhalde.
Yaramazlık yok. Evet bana bayağı bir esti.
Rüzgar başladı. Hı hı.
Ben dün hava güzel. Gerçi dün de yağmurluydu ama serada bayağı bir iş yaptım.
He.
Hep sen çalışıyormuş gibi olmasın yani.
Evet.
<laughs> Ben de çalışıyorum.
Ne yaptın?
Hem evde hem serada. Serayı temizledim biraz ama biraz da işim var.
He. Zaten bu sene hastamız vardı.
Bayağı bir işim var. Evet.
Seraya çok bakamadık, ilgilenemedik.
Çok fazla bir şey yapamadık. İşte yavaş yavaş şimdi yapıyorum.
İşte bir iki üç hafta önce bir eksi oldu. Eksiden dolayı seranın içindeki bitkiler olduğu gibi dondu.
Evet.
Onları temizlemeye çalışıyoruz.
Dün temizlerken biber, patlıcan öyle güzel ki.
He.
Ama donmamış, aldım onları, birkaç tane aldım.
Ziyan oldu, onlar gitti. Don. İyi.
Evet. Çoğu donmuş ama birkaç tane aldım.
Evet. Şimdi zaten cemre düşmeye başladı mı tohum ekimlerimiz başlayacak.
Ekilecek. Aynen. Ben temizleyeyim de içini, sen onu bir güzelce şöyle
Atalık tohumlarımız var. Çok güzel.
toprağı havalandır.
Öncelikle onları ekeceğiz. Biraz da erken olsun diye ziraatten fide alacağız. O şekilde başlayacağız sezona. Yakında işte kuluçka makinesine yumurta koyacağız. O da yaklaşıyor yavaş yavaş. Yani iş çok.
Ispanaklarım çok güzel olmuş.
Evet, bayağı bir gelişmişler.
Biraz ıspanak da topladım.
Geçen bakmıştım.
Gelişmiş, bayağı güzel olmuş. Pırasalar güzel olmuş, ıspanaklar.
Evet.
Ama diğer şeyleri tam ekim zamanı hastamız olduğu için maalesef yapamadık.
Evet, kış sebzelerine bu sene yani önem veremedik, ekemedik.
Bir de kış olduğu için. Dur anneciğim, otur, otur annem, otur annem.
Aslında şey filan oldu geçen sene değil mi?
Otur.
Brokoli.
Geçen sene çok güzel oldu.
Brokoli vardı, karnabahar vardı.
Tabii her şey vardı tabii.
Başka? İşte lahana vardı, sarma lahana vardı.
Lahana, tabii tabii dürüm lahana. Dur anneciğim, dur yavrum, dur annem, dur.
Yani
Heh, al, al, gel, gel, gel buraya anneciğim, gel. Gel anne.
zaten kış sebzeleri de onlar. Başka da
Tabii. Bayağı çok marullarım, şeyim daha çoktu.
evet.
Geçen sene, bu sene çok fazla mahvetti.
Ah, üstüme hep şey yaptım. Katı yaptım.
Durmuyor ki. Baksana mahvetti hep üstümüzü.
Bugün
Fırını yakarsan biraz fasulye ıslatmıştım akşamdan da fırını yakarsan onu pişireyim güveçte.
inşallah yağmur yağmaz. He, fırın. İşte inşallah hava yağmaz. Hava yağmazsa baksana bir sürü bir sürü dal çıktı orada yine.
Biraz da poğaça yapayım. Evet, onları yakarsın.
Budadıkça. Onlar yakmaz da daha önceden kalma dallar var.
Önce de evet.
Onlar kurusunlar biraz.
İşte fırını yakarsan fasulye yapayım güveçte.
Evet, hem temizlik olmuş oluyor. Başka bir şey yapacak mısınız?
Bir de poğaça yapayım diyorum.
He, tamam.
Kızım poğaça yapacakmış. Yapsın da onu da pişirelim. Fırını yakarsan.
Bir günde şey yapalım.
Ne yapacağız?
Soranlar oluyor.
Evet. <laughs> Ekmek.
Ekmek yapalım.
<laughs> Ekşi mayalı ekmek.
Ama tabii birkaç kere denedik. Yani çok biz tecrübeli değiliz.
Yani çok bildiğimiz
Hani elimizden geldiğince yapmaya çalıştık ama biz de yeni öğreniyoruz.
yani
Yani sonuçta biz köyde yaşamıyorduk. Yıllarca Düzce merkezde oturduk. Ama doğayı, toprağı seviyorduk. İşte burayı aldık. Ondan sonra bayağı bir burada bir eski ev vardı. Orada oturduk. Denedik uyum sağlayabilecek miyiz falan diye. Baktık ki güzel, uyum da sağladık.
uyum da sağladık. Çok da sevdik.
Köyümüzü de çok seviyoruz.
Evet, köyümüz de çok güzel.
İnsanlarını da çok seviyoruz. İşte evimize başladık. Evimizi yaptık ama burada bayağı bir emek sarf ettik.
Evet, emeğimiz çok.
Yani evin birçoğu işlerinde bizim de katkımız var. Bahçede filan. O zaman ne yapalım? Biz işlerimize tabii
Sen işlerini bitir, fırını yak. Ben de yemeğimi hazırlayayım.
ya iş başına gidelim.
Poğaçamız iş başına. Haydi iş başına. <laughs> Annesinin gülü. Gel. Gel azıcık seni seveyim, ben içeri gideceğim. Gel anne. Gel. Gel ben seni seveyim azıcık, içeri gideceğim. Ben içeri gideceğim. Dur annem benim, güzel oğlum benim.
Arkadaşlar, fırınımızın temizliğini yapmaya başlayalım. Yakalım. Yağmur gelmek üzere. <clears throat> Yaz ayından hazırlamış olduğumuz fındık odunları. Gel Bulut. Pürmüzümüzü yakalım. Birazcık benimki kaba ama yapacak bir şey yok. Kampçılar böyle kibar pürmüzlerle yakıyor ama benim fırın biraz büyük. Anca bundan yakar.
Evet, zaten kısa bir sürede yanar. Dallar da kuru. Evet, tutuştu. Biraz kalın odunla besleyelim. Bunlar hep bizim fındık ağaçlarından çıkan ya da meyve ağaçlarından çıkan odunlar. Bu şekilde biraz tutuşsun. Evet arkadaşlar, fırınımızın içi ısındı. Tuğlalar beyazlaşmaya başladı. Şimdi birazdan yemeklerimizi koyacağız. Bu arada boş durmadık. Semaverimizi de yaktık. Kızım bize poğaça hazırlamış. O poğaçayla birlikte pişirdikten sonra çayımızı da içeceğiz. Evet, kuru fasulyemiz hazır. Güveçte etli kuru fasulye. Evet, bunu itelim.
Bu da kızımın poğaçaları. Onu da atalım. Fazla yanaşamıyorum. Saçları yakacak. Evet. Çayımız doluyor. Evet, semaverimiz de kaynamak üzere. Poğaçalarımız da pişiyor. Nar gibi kızardı. İnşallah yanmazlar. Yoksa fırça yiyeceğim.
Yanarlarsa kızım. <laughs> Güzel kızımın yaptığı poğaçaları. Çekmesem de. Evet, poğaçalarımız duruyor.
Yanmamıştır inşallah.
Birazcık yanmış gibi ama neyse. <laughs>
Kız bizi öldürecek. <laughs>
Ateş çok da herhalde biraz üstü. <laughs> Güzel oldu.
Ama güzel oldu. Böyle.
Kokusu çok güzel. Hadi bakalım.
Evet, çayımız oldu.
Çayımız oldu. Yanmış poğaçalarımız da hazır. <laughs> Poğaçaları yaktın.
Vallahi kız gebertecek beni.
Kızımın poğaçalarını yaktım valla. Kızım beni mahvedecek. Çaylarımızı da alalım. Tekrar poğaça yapacağız şimdi.
Ya aslında çok kötü olmadı.
Üstü birazcık, evet, üstü biraz yandı.
Üstü biraz yandı. Demek ki ateş çok kızgındı. Benim buna bir termometre takmam lazım.
Fırını biraz daha takman lazım aynen.
Acemiler için. En azından ısıyı takip ederiz. Ama Allah'tan çay yanmıyor.
<laughs> Dur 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 oğlum ya.
Yoksa çay da yanacak.
Dur dur annem dur. Dur otur otur.
Evet.
Otur otur. Otur anneciğim.
Buyurun.
Otur anneciğim.
Şu fasulyeyi de çevireyim de.
Fasulyeyi de çevir de onu da yakmayalım.
<laughs> Aç kalmayalım.
<laughs>
<laughs>
Yoksa akşam açsınız.
Oh, mis gibi de kokmaya başlamış fasulye.
Dur anneciğim dur. Allah. Poğaça aslında güzel oldu. Ama üstü birazcık yandı.
Ya üstü yandı ona yandı diyor.
Ama üzüldü ona şimdi. Anneciğim dur anneciğim ya. Dur yavrum dur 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 oğlum dur. Dur oğlum.
Evet.
<laughs> Babası. Şu oğluna bir akıl ver. <laughs> Baksana.
Şuna biraz odun atayım.
Oğlum. Ya oğlum batırdın üstümü oğlum ya. Gel seveyim açık, gel seveyim açık, seveyim seveyim gel. Gel seveyim açık gel. Seveyim açık, seveyim seveyim seveyim.
Dur oğlum.
Batırdı üstümü.
Bakalım poğaça olmuş mu?
Vallahi. <laughs> Yanmış poğaça.
Dur. Dur be, dur be, dur.
İzin vermez, hiç izin vermez. Hiç batırdı benim üstüm başımı.
Azıcık daha fırına atsak iyi olacak.
İşte biraz ateş azalınca atacağız ama.
Bakalım Bulut yiyecek mi?
Al bakalım oğlum. Hadi. Sen bir
Bak. Siz beğenmiyorsunuz ama.
<laughs> Bulut götürdü.
Bulut beğendi yani. Dur, üstümü çamur ettim Bulut.
Bulut beğendi. <laughs> Beni batırdı. Mahvetti beni.
Hayır.
Oğlum ya.
Al.
Oturtmuyor ki.
Şimdi o poğaça bayağı pişmiş de. Çok az bir 5 dakika.
Biraz, biraz, biraz çok az. Ateşi biraz harı azalınca onu tekrar fırına
Hı? Valla bence hiç poğaça yapmaya gerek yok. Gayet güzel olmuş.
götürmem diyor. <laughs> Yapılacak o poğaça. Yapacak bir şey yok.
Flash, flash, flash.
<laughs> Poğaçayı yaktık.
Kızımın yerli malı haftasıyla <laughs> ilgili yaptığı poğaçaları yaktık.
<laughs> Yaktık. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok kızıyor.
Allah.
Tekrar yapacağız. Oğlum.
Ya aslında üstünde yumurta yumurta biraz yandı.
<laughs> Çörek otu da var, yumurta da.
Hani sıcaktan.
Yandı aynen.
Aslında gayet güzel yani. Altı da güzel pişmiş.
Çok güzel oldu, yumuşacık oldu.
Vallahi yumuşacık.
Tadı da çok güzel.
Şöyle. Ama işte çocuğa geldi anlat.
Evet. Yok, tekrar yapılacak o. Yapacak bir şey yok.
Nasıl da oğlum şey poğaçalar?
<laughs> Çok lezzetli.
Bak ya, gördün mü?
Çok lezzetli.
Hı hı. Çay da güzel olmuş.
Çay çok güzel olmuş. Eline sağlık. Semaverin çayı başka.
Evet.
Ne kadar evde yaparsak yapalım, semaverde olan bir başka.
Evet.
Çay içmek ister misin oğlum? Ha? <laughs> Çay da içecek.
Şimdi bir pazar gününü daha bitirdik ama hava gerçekten bugün buz gibi.
Her şey içer. Bugün güneş var ama çok soğuk.
Belki sıcak yerlerden izleyenler diyordur bu adam niye boğazı kazak giymiş, ama gerçekten çok soğuk.
Aşırı soğuk. <laughs> Ama çok soğuk. Çok soğuk.
Bir de boynumda ağrılar var. Manuel terapi görüyorum bu ara. Hani üşütmemem gerekiyor. O yüzden kendimi koruyorum.
Ama dışarısı çok soğuk. Ben çok duramıyorum dışarıda. Sen yine bayağı bir durdun.
İşte yani kuzeyde yaşamanın şeyleri tabii ki bir güney gibi, bir Ege gibi olmuyor.
Evet. Olmaz.
Yani belki oralarda az, bizde şimdi kaç aydır kalorifer yanıyor.
Tabii.
Yani yakmasan oturamıyorsun, soğuk. Ona göre bir gider var.
Aynen.
O yüzden hani bu köye yerleşmeye gidenler Muğla'ya gidiyor.
<laughs> Ege'ye göç ediyor genelde.
<laughs> Biz ters geldik. Biz de tam soğuğa geldik. Ama olsun, biz seviyoruz köyümüzü, Düzce'mizi. Her yönüyle güzel. Her zaman yeşil.
Oğlum çayıma da mı? <laughs> Çay, çay da içmek istiyor baksana.
Rahat yok.
Elimde görünce.
Aslında demin şey de verdim. Kuru mama da verdim. Yemedi.
Kuru mama versen de o ne görse istiyor.
O şey yapıyor işte. Maymun iştahlı ne görse istiyor.
Aslında oyun yapıyor onu.
Evet.
Oyunda.